Kimsin ulan sen? Kimsin?
Engin Günaydın. 1972 doğumlu ünlü tiyatro oyuncusu Engin Günaydın, 29 Ocak 1972'de Tokat'ta doğdu. Bir demet tiyatroda Zabıta İrfan karakteriyle kendisini izleyicilere sevdirdi ancak şüphesiz büyük çıkışını Avrupa Yakası'nda Burhan Altıntop rolüyle yakaladı. Lisede her sene yapılan okullar arası tiyatro yarışmasında aldığı ödül sonrası jürilerin Günaydın'ı konservatuvara gitmesi yönündeki ısrarlarıyla oyunculuk hayatının ilk tohumları atılmış oldu. Bu destekle beraber oyuncu Hacettepe Üniversitesi Konservatuvar bölümüne girdi. 1992 senesinde okulun ikinci yılında Mimar Sinan Üniversitesi Konservatuvar bölümüne geçiş yapmasıyla İstanbul'a gitti. Oyuncunun dediğine göre İstanbul'a ilk geldiğinde şehir gözünde çok korkutucuymuş. Uzun süre evden çıkmamış. Ama bu korkuyla ilgili değil, çıkmak istemiyormuş. Sonra geze geze, sevgili ola ola alışmış ve öğrenmiş İstanbul'u. En büyük mücadelesi İstanbul'da evini aramak olmuş. Her ne kadar İstanbul'u sevmemekte bu kadar ısrar etse de kariyeri burada başladı. 1997 yılında Otogargara'nın setinde komiklik yaparken şans eseri aldığı teklifle Bir Demet Tiyatro dizisinde rol alma şansı yakaladı. Uzunca bir süre seyircilerin izlemekten zevk aldığı, birçok eleştirmen tarafından da beğenilen Zabıta İrfan karakterini canlandırdı. 2001'de Zeki Demirkubuz'un yönettiği Yazgı filminde Necati rolündeydi. 2003 yılında Hadi Uç Bakalım ve Alacakaranlık dizilerinde oynadı. 2004 yılında Okan Bayülgen'in şov programı olan Zaga ekibine girdi. Aynı sene Size Baba Diyebilir Miyim adlı dizide rol almasının yanı sıra Yazı Tura filminde Sencer karakterini canlandırıyordu. 2005 senesinde Gülse Birsel'in kendisini fark etmesiyle asıl çıkışını yapacağı Avrupa Yakası dizisi ekibine katıldı. Peker Açıkalın ve Günaydın'ın diziye katılmasından sonra katlanarak artan reytingler birçok sinema eleştirmeninin Avrupa Yakası mı bu ikiliyi meşhur etmişti yoksa onlar mı diziyi sorusunu sormasına sebep oldu.
Yıldızı parlayan oyuncu, Gora'da dergi editörü, Takva'da Erol, senaryosunu yazdığı Vaviyen'de Celal, Yeraltında Muharrem karakterlerine hayat vererek beyaz perdeye adımını attı. 2011-2012 yıllarında Muhteşem Yüzyıl dizisinde yer aldı. 1. sezon 1. bölümde konuk olarak geldiği saraya 35. bölümde yerleşmeye karar verdi ve dizi kadrosuna dahil oldu. Daha sonra sözleşmesi bitti ve diziden ayrıldı. 2013-2014 yılları arasında Barakuda Film tarafından yapılıp Kanal D'de yayınlanan polisiye komedi türündeki Galip Derviş'te oynadı. 28 Aralık 2014 tarihinde dizi final yaptı. Daha sonra dizi oyunculuğunu bırakan oyuncu filmlere devam etti. 2015'te İçimdeki Ses'te Selim karakterine hayat verirken 2017'de Nerelerdesiniz filminde Numan'ı canlandırarak kariyerini devam ettirdiğini duyurdu. Ama 2014'teki asıl ses getiren filmi ise ona bu şöhretinin kapılarını açan Gülse Birsel'in yazdığı Aile Arasında oldu. Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde komedi dalında yılın en başarılı erkek oyuncusu seçildi. Reklamlarda da gördüğümüz başarılı oyuncu 2020 yılında Gain'de yayınlanan 10.000 Adım'da Mehmet'e hayat verdi. Ve 2021 yılında Azizler'le yeniden bir dijital programda yer aldı. Ayrıca İstanbul Plus dergisinin Temmuz 2006 sayısına verdiği röportajda Boğaz'da dolaşmayı, ormanda yürüyüş yapmayı, kişilikli binalara bakmayı, denizi yakından ya da uzaktan seyretmeyi, Cihangir'de Simra ve Porte'de yemek yemeyi sevdiğini söylüyor.